Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, sayın takipçilerim, bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Daha çok çocuklara hitap eden ve çok faydalı, benim bildiğim kadarıyla çok faydalı. Ee, yani zararlı olmadığını e, biliyorum. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmimul hayr. Önce iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum. İçerisine e, bir çay bardağı, bir parmaktan fazla, yani üçte ikisi sıvı yağ. Bir tane yumurta akı sarısı üzeri için bunun üzerine jelatinle kapladım kurumaması için. İçerisine bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı maya, kuru maya, bir yemek kaşığı şeker. İyice karışmasını sağlayacağım. Şimdi iyice karıştırdık ve üzerine bir su bardağı un ilavesi yapıyorum ve iyice karıştırıyorum. Şimdi iyice karıştırdık ve üzerini kapatıp beş dakika mayanın aktifleşmesini bekleyeceğim. beş altı dakika mayamızı aktifleştirdik böyle. Unumuzu eleyerek kullanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay kaşığı tuz ve spatula ile hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi unumuzu elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde etmek istiyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi yoğurmaya masamda devam edeceğim. Şöyle masaya biraz un serpiyorum ve hamurumu masaya alıyorum. Hamurumuzu masamda biraz yoğuracağım toparlamak için. Sayın takipçilerim, çok yumuşak hamur yoğurduğunuzda elinizi yağa şöyle sürüp hamurunuz elinize yapışmaması için.
Şimdi hamurumuz hazır. Maşallah, subhanallah. Çok hafif bir iki nokta yağ sürdüm ve hamurumu kaseme alıyorum. Şimdi üzerine kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, burada öğüttüğümüz bir, iki su bardağı öğüttüğüm cevizleri bir kaseye alıyorum. Tahin ilave ediyorum. Üzüm pekmezi. Şu an yarım su bardağı tahin, yarım su bardağı e, pekmez koydum. Daha da ilave edebilirim. Şimdi sayın takipçilerim, tam bir bardak, bir su bardağı iki yüz milimlik tahin ilave etmiş oldum.
yüz milim de pekmez.
Evet. Yani yarım su bardağı pekmez. İyice karıştırdık ve şu an bunları hazır ettik. Hamurumuzun mayasını bekliyorum. Hamurumuz mayalanmış. Maşallah, subhanallah. Hamurumuz gerçekten tam istediğim gibi bir hamur olmuş. Hamurumu bu şekilde e, topluyorum ve masama alacağım. Şimdi hamurumu masama alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hamurumu bu şekilde kesiyorum. Bezelere böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük ceviz büyüklüğünde bezelere bölüyorum. Şimdi hamurumu bu şekilde yumaklayacağım. Ufak ceviz büyüklüğünde. Evet. Şimdi hamurumu bezelere böldüm ve üstünü örtüyorum. İlk başladığım, ilk yaptığım bezelerden başlıyorum. Elimizden açalım bunu. Bu şekilde böyle. Şu kenarlarını daha ince yapalım. Böyle. Yaptığımız harçtan alıyoruz. Bir çay kaşığı dolusu. Yani bir tatlı kaşığına yakın. Şöyle kapatıyorum. Ve bu şekilde açılmayacak şekilde kapatalım bunu. Ve bu şekilde yuvarlatıyoruz.
Çikolatadan çok çok daha iyi çünkü en azından bir faydası var.
Evet, mutlaka bunu bu şekilde benim yöntemimden yapın ve çocuklarınıza ve kendinizi ödüllendirin.
Hem
Ve bu şekilde tepsiye koyuyorum. Hepsini bu şekilde yapıp sizlere geri döneceğim. E, tepsimize hepsini yerleştirdik. Şimdi üstünü kapatıyorum ve tepsi mayası olması için bir kenara alıyorum. Bu arada sayın takipçilerim, bu içi arttı. Ben ne kadar kullandıysam sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Tam olarak. Görüşürüz inşallah. Şimdi arı peteğimizin mayası geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı süt, bir tatlı kaşığı sirke. Üzerine çok nazik bir şekilde fırçayla sürüyoruz. Şimdi üzerine yumurtasını sürdük ve üzerine şöyle biraz susam serpiyorum. Çok değil, biraz. yüz seksen derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi arı peteğimiz fırından çıktı. Nar gibi kızarmış. Daha bundan güzel bir şey olamaz. Maşallah, subhanallah. Maşallah deyin sayın takipçilerim. Gerçekten çok çok güzel oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi ilk ılıklığını bekleyeceğim. Çıksın. Ondan sonra sunum yapacağım. Şimdi sayın takipçiler, ilk ılıklığı çıktı. Şimdi test edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, inanın ki pamuk gibi böyle. Aynı pamuk gibi. Şöyle böleyim size. Bismillahirrahmanirrahim.
iç harcı istediğimiz şey olabilir mi?
Evet, isterseniz zeytin, peynir, istediğiniz harcı koyabilirsiniz.
Yani normal poğaça
Ama bu da inanılmaz bir nimet, inanılmaz bir lezzet. Bu gerçekten şifa kaynağı, atom gibi diyebilirim size. Şöyle bir tane daha alayım.
Sayın takipçiler, mutlaka bu tarifi deneyin ve bu atom atom lezzeti tarifi mutlaka deneyin diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımda haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.